Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yerlerimde sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtında. Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yerlerimde sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtında. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konuğu oldum düşlerini. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldum gözlerini. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konuğu oldum düşlerini. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldum gözlerini.
Şimdi sana emrediyorum ya Meryem, yaslandığın hurma kütüğüne vur. Allah sana kuru ve yaş hurmaları dökecek. Hareketi kimden bekledi Allah? Meryem'den bekledi. Ticaretim var kesemem diyen liderler, sınırım var deyip düşünen liderler, koltuğunu terk etmeyen liderlere Allah demeyecek mi ki Meryem'e ağır sancılarla vur dedim de sen sınır mı düşündün? Demeyecek mi Allah bu millete? Arap liderlerine, Türk liderlerine Allah demeyecek mi? Neyi düşündün? Düşünme vakti çoktan geçmiştir. Hareket vaktidir. Ordular Gazze'ye denilmediği müddetçe yarın Allah'ın huzuruna Gazze hakkıyla gideceksin ve ödeyemeyeceksin. Bir gemi bile hareket ettiremedi. Yazıklar olsun bize. Yazıklar olsun ümmeti Muhammed'e. Yazıklar olsun o fabrikatörlere. Yazıklar olsun Gazze'yi dert edinmeyenlere. Yazıklar olsun Gazze gibi bir derdi olmayanlara. Allah cümlemize.
Ah diyor deyin, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına. Ah diyor deyin, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konuğu oldum düşlerini. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldum gözlerini. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konuğu oldum düşlerini.
İkram edermiş sana hasretlerini, bin nuru oldun gözlerini.
Söyleyin ona kardeşin özler seni, konuğu oldun düşlerini.
İkram edermiş sana hasretlerini, bin nuru oldun gözlerini.